on birinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi bu soruda bir eşitsizliği eşitsizlik vermişler. Eşitsizliği sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır diye bizlere soruyor. Hemen paydadaki dördü yok etmem lazım arkadaşlar. Buradaki dördü yok etmem için her tarafı dört ile çarp. Ben burayı dört ile çarptığım zaman buradaki paydadaki dört gitmiş olacak. Paydaki üç x artı bir aynen kalır. İşaretimiz bu şekilde. dört ile de beşi çarptığım zaman yirmi yaptı. Buradaki artı biri karşıya gönderirim. Karşıya eksi bir olarak geçecek. yirmiden biri çıkarttığımızda on dokuz kalır. Her tarafı üçe bölelim. on dokuz bölü üç yaptı. on dokuz bölü üçte yaklaşık altı virgül bir gibi bir sayıdır arkadaşlar. Çünkü altı kere üç on sekiz olduğu için altılarda bir sayı olacak. Hemen altı virgül iki, altı virgül üç de olabilir. O fark etmez. Bu ne demek istiyor yani bize? X'in altı virgül ikiden büyük olduğunu söylüyor. E, altı virgül ikiden büyük olan en küçük tam sayı hangisidir arkadaşlar? yedidir. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Hemen on ikinci sorumuza geçelim. Uzaktan kumandalı bir arabanın gücü en fazla yüzde yedi eğimli yoldan çıkmaya yetiyormuş. Bir uzaktan kumandalı arabanın aşağıda verilen platformu çıkabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir diye de bizlere sormuş. Hemen platformun eğimine bakalım. Dikkat edin, burada bir tuzak var. Burayı dört metre olarak vermiş. Burayı santimetre olarak vermiş. dört metre kaç santimdir arkadaşlar? dört yüz santimdir. Hemen bunu da santime çevirelim ki ikisinin de aynı birimde olması gerekiyor. Yoksa işlem yapamayız. Hemen hesaplamalara geçelim. otuz altıyı dört yüze böldüğüm zaman yüzde kaç eğim olacak? Bakalım, dört ile sadeleştireyim. otuz altıyı dörde böldüğümde dokuz, yüzü de dörde böldüğümde yüz yaptı. Şey dört yüzü de dörde böldüğümde yüz yaptı. Bu da yüzde dokuz yapar. Demek ki eğim şu an yüzde dokuzmuş. Bana kaç lazım? yüzde yedi lazım. yüzde yedi nedir arkadaşlar? yedi bölü yüzdür. Hemen bakıyorum şimdi A seçeneğinden bakacağım. Yatay uzunluk değiştirilmeden dikey uzunluk altı santim azaltılabilir demiş. Hemen bakalım. Dikeyi değiştirmedik. Ee, şey yatayı değiştirmedik. Dikeyi altı santim azalttık. otuz altıdan altı çıkartırsam otuz kaldı. Aşağısı yine dört yüz oldu. yedi bölü yüz. Ben bunu genişleteyim. Paydayı dört yüz yapayım yüzde yedi için. Ne olacak? dört yüz bölü yirmi sekiz oldu.
yüzde yedi olan bu. E bu otuz bölü dört yüz, yirmi sekiz bölü dört yüzden büyük olduğu için A seçeneği yüzde yediden büyüktür. Yani yüzde yedi buçuk gibi bir şey olabilir. yüzde yedi virgül iki falan da diyebilirsiniz. Sonuçta yüzde yediden büyük. O yüzden cevabımız A olamaz. Hemen B seçeneğine bakalım. Dikey uzunluk değiştirilmeden yatay uzunluk bir metre arttırılabilir diyor. Bu sefer dikeye karışmayalım diyor. Yatayı da diyor bir metre arttıralım diyor. dört yüz dört metreydi. bir metre arttırırsam beş metre olacak. beş yüz santim. Hemen bakalım. Bu sefer paydamız beş yüz oldu. Üst tarafa karışmadık. otuz altı bölü beş yüz. Aynı şekilde burayı beş ile genişletiyorum bu sefer. otuz beş bölü beş yüz yaptı. yüzde yedi. Bakın yine otuz altı bölü beş yüz, otuz beş bölü beş yüzden büyük. Yine B seçeneği de sağlamaz. Bu da demek ki yüzde yedi virgül bir tarzında bir şey olacak. C seçeneğine bakıyorum. Dikey uzunluk dört santim azaltılırsa. Dikey uzunluk otuz altı idi. dört santim azalttığımda ne kalacak? otuz iki kalacak. Yatay uzunluk iki katına çıkartılırsa diyor. dört yüz santimin iki katı sekiz yüz santimdir. Bakıyorum hemen sekiz ile sadeleştirebiliyorum. Yukarıdakiler direkt sadeleşmiyorlardı. Ee, burayı sadeleştirebiliriz veya burayı sekiz ile genişletebilirim. sekiz ile genişletirsem ne olacak? elli altı bölü sekiz yüz olacak. Bakın elli altı bölü sekiz yüz otuz iki bölü sekiz yüzden büyük olduğu için e, bu yüzde yediden küçüktür. Cevabımız C seçeneğidir. Ama otuz iki ile sekiz yüz zaten kendi arasında da sadeleştiği için ben direkt burada her tarafı sekize bölebilirim. sekize böldüğümde dört bölü yüz kalacak. Bu da yüzde dörttür. Yani C seçeneği zaten yüzde dörtmüş. yüzde yediden küçük olduğu gözüküyor. Peki neden D seçeneği değil? Bir de ona bakalım. Dikey uzunluğu on santim, yatay uzunlukta bir metre azaltılmış. Şimdi dört yüz santimi bir metre azalttığımızda üç yüz santim olacak. Payda üç yüz oldu. Dikey uzunluğumuz da on santim azaltılmış. otuz altıyı da on santim azalttığımda yirmi altı santim olacak. Hemen bakıyorum burası için. üç ile genişlettiğimde yüzde yedi ne olur? yirmi bir bölü üç yüz oldu. Bakın yüzde yedi olan kısım yirmi bir bölü üç yüz. Yine yüzde yediden fazla gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız D olamaz. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Bütün şıkları tek tek bakmamız gerekiyordu. Hemen on üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki A B C D dikdörtgeninin her bir kenarı santimetre cinsinden tam sayıdır ve uzun kenarı kısa kenarının iki katından üç santim fazladır diyor. Buna göre diyor çevresinde kırk altı santimden az vermiş. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Hemen bakıyorum kısa kenarı x, uzun kenarı ne olacak? iki katından üç fazla. Yani iki x artı üç. Burası da x'ti. Burası da iki x artı üç olmuş oldu. Hemen çevresini hesaplıyoruz. iki x artı üç ile iki x artı üçü topladım. dört x artı altı yaptı. Bir tane x burada var. Bir tane x de burada var. Önce x'leri topladım. altı x yapar.
bir, iki daha buradan üç, üç, iki daha beş, bir tane de buradan altı yaptı. üç ile üçü de topladım, artı altı yaptı. Bu çevresi. Çevresi kaçtan azmış? kırk altıdan az. Hemen işaretimizi çaktık. kırk altıdan küçük, kırk altıdan küçük olacak şekilde. Buradaki altıyı karşıya atıyorum. altı x küçüktür kırk oldu. Her tarafı altıya böleceğim. kırkı altıya böldüğüm zaman ne olur? altı kere altı otuz altı olduğu için yaklaşık altı buçuklu bir ifade oluyor. altı buçuk gibi bir ifade olacak. Yani x altı buçuktan küçükmüş. E o zaman x'in alabileceği tam sayılar nelerdir arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunların hepsini toplarsam ne yapar? iki, bir daha üç, üç daha altı, altı, dört daha on, on beş, altı daha yirmi bir yaptı. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Hemen on dördüncü sorumuza bakalım. Bize üç tane bilgi vermiş ve buna göre denklem hangisi olabilir diyor. ikiye sıfır noktasından geçecekmiş. Hemen ilk birinci maddeyi bütün şıklarda kontrol edelim. iki kere iki dört. Buraya da sıfır verdiğim zaman buraya iki, buraya sıfır verdim. iki kere iki dört. Burası da sıfır oldu. Toplamı dört olmak zorunda. Buraya altı demişler. Bu yanlış. A olamaz. üçe iki dedim. Sağladı. Buraya bakıyorum. üç kere iki altı yaptı. Sağlar. üç kere iki altı yaptı. Y'ye sıfır verdim. Bu da sağladı. Koordinat sistemin üç bölgesinden geçmektedir. Bu ne demek arkadaşlar? Şöyle bir ifadedir yani demek ki. Mesela bu şekilde bir doğru olsa bakın bir, birinci bölgeden geçiyor. İkinci bölgeden, dördüncü bölgeden. Veya fark etmez şu şekilde de geçebilir. Mesela buradan da geçtiği zaman yine üç bölgeden geçiyor. Ama B seçeneğine baktığım zaman üç x eşittir altı diyor. Yani bu aslında x eşittir iki doğrusudur. X eşittir iki doğrusu da bu şekilde geçer. Bu da iki, sadece iki tane koordinat sisteminde bölgeden geçtiğini gösteriyor. O yüzden B seçeneğimiz ikinci maddeden dolayı elendi. Geriye C ve D olan maddelerim kaldı. Eğimi bir buç-, eğimi yarımdan küçüktür demiş. Bunu nasıl karar vereceğiz? Şimdi arkadaşlar bu tarz denklemlerin eğimini bulmada çok kolay bir yöntem var. Eğer şuraya hemen kuralı yazayım. Y eşittir mx artı n şeklinde bize bir denklem verildiği zaman y'nin başındaki katsayıyı bir yaparsanız ve y'yi yalnız bırakırsanız eğim her zaman x'in başındakidir. Şimdi aynı işlemi burası için yapacağım. Y'yi yalnız bırakmak istiyorum. iki y eşittir altı eksi üç x. Her tarafı ikiye böldüm. Y eşittir altıyı ikiye böldüm. üç eksi üç bölü iki x yaptı.
Şimdi bakıyorum burada bizim katsayımız nerede arkadaşlar? Ee, x'in katsayısı eksi üç bölü iki. Eksi üç bölü iki eksi bir buçuktur. Eksi bir buçuk sıfır buçuk e, şeyden yarımdan küçüktür. Dolayısıyla C seçeneği sağladı. Cevabımız C oldu. Üçünü de sağlıyor çünkü. D neden değil? Hemen ona bakalım. Burada bakıyorum hemen. Yine y'yi yalnız bırakacağım. Eksi ikiye eşittir altı eksi üç x oldu. Her tarafı eksi ikiye bölmem lazım. Y eşittir altıyı eksi ikiye bölersem eksi üç. Eksi üçü eksi ikiye bölersem eksiler birbirine bölündüğü için artı olacak. üç bölü iki x olmuş oldu. Bakıyorum üç bölü iki oldu. E, üç bölü ikiye biz ne demiştik? bir buçuk demiştik. Bakın burası artı bir buçuk geldi eğimi. Buranın eğimi ise eksi bir buçuk geldi. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Üçünü de sağladığı için. Hemen on beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bize bir harita vermiş. Eskişehir'in haritası. Şöyle biraz uzaklaştıracağım. Bizden ne istemiş? Bu haritada Sarıcakaya'nın merkezi eksi ikiye beş diyor. Sarıcakaya nerede? Burada. Şurası eksi ikiye beşmiş. Ve hangisi bire iki koordinatıdır demiş. Arkadaşlar bu tarz sorularda size tavsiyem şudur. Önce orijin noktasını bulun. Peki hocam ben orijin noktasını nasıl bulacağım? Şu şekilde bulacaksınız arkadaşlar. Tersten gideceksiniz. Koordinatta ne diyor? Eksi iki diyor. Eksi iki ne demek? Sol tarafa iki git demek. Demek ki bu sol tarafa iki gitmiş. Hemen o zaman ben tersini yapayım. Sağ tarafa iki geleyim. bir, iki. Demek ki koordinatımda, e, koordinat sistemimdeki y ekseni burada arkadaşlar. Nereden biliyorum? Çünkü burada bana y eksenine iki birim uzaklıkta olduğunu söylemiş. Hemen bakıyorum beş birim yukarı çıkmış. O zaman ben ne yapacağım? beş birim aşağı ineceğim. Hemen şuradan aşağı inelim. bir, iki, üç, dört, beş. Yani şu Mahmudiye'nin hemen şu alt tarafı e, ne olmuş oldu arkadaşlar? sıfıra sıfır noktası olmuş oldu. Hatta şöyle yakınlaştırabiliriz isterseniz. Mahmudiye'nin tam şurası sıfıra sıfır noktası olmuş oldu. Soruda bizden hangi noktayı sormuştu arkadaşlar? Şöyle inelim. bire iki noktasını soruyor bize. bire iki noktası. Tabii burası sıfıra sıfır noktası olduğu için bizim x eksenimiz de şuradan olmuş oldu. Bana şimdi bire iki noktası lazım. Bu ne demek? Sağ tarafa bir birim ilerle demek. Şuradan sağ tarafa bir birim geldim. iki birim de yukarı çık demek. bir, iki birim yukarı çıktığımda Beylikova'ya varmış oluyorum. Cevabım B seçeneği olan Beylikova oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz sorularda eğer ilk başta orijin noktasını bulursanız işiniz çok rahat olur. Hemen diğer sorumuza bakalım. Evet, burada bize Bir soru vermişler. Ne diyor? Fotoğrafın büyüklüğü fotoğrafın kalitesiyle ilişkilidir diyor. İki tane fotoğraf verilmiş. Bir tanesi birinci fotoğraf yirmi iki megabaytmış. İkinci fotoğraf on megabayt. Toplam otuz tane fotoğraf çekmişler ve fotoğrafların toplam boyutu da beş yüz on altı megabaytmış. Buna göre diyor birinci fotoğraf makinesiyle çekilen fotoğraf sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. Hemen bakıyoruz. Birinci makine burada. Birinci makine diyelim. Burası da ikinci makine olsun. Ben birinci makinede çekilen fotoğraf sayısına x diyeyim. İkinci makinede çekilen fotoğraf sayısına ne demek zorundayım? otuz eksi x demek zorundayım. Başka bir ihtimalim var mı? Yok. Neden? Çünkü toplam otuz tane fotoğraf çekildiğini biliyorum. Eğer birinci makineden x tane çekilmişse ikinciden de otuz taneden x'i çıkartmış kadar fotoğraf çekilecek. Şimdi buradan sonra yapmanız gereken şey şu megabaytları buradaki çekilen fotoğrafların sayısıyla çarpmak olacak. Hemen birinci makinedeki x ile yirmi ikiyi çarptım. Ne oldu? yirmi iki x oldu. Buradaki on ile de ikinci makinedekileri çarptım. Artı üç yüz yapar. on ile otuzu çarparsam üç yüz olur. Ama şöyle güzel yazamadım. Bir daha yazalım. Artı üç yüz ve on ile eksi x'i çarparsam eksi on x yapmış oldu. Bunların toplamı kaça eşit olacak arkadaşlar? beş yüz on altıya. beş yüz on altıya eşit olacak. Hemen x'leri kendi içinde çıkartıyorum. yirmi iki x'ten on x'i çıkartırsam on iki x kalır. Buradaki üç yüzü karşıya attım. beş yüz on altıdan üç yüz çıkartırsak iki yüz on altı kalmış olur. Ben iki yüz on altıyı on ikiye böldüğüm zaman x'i ne bulacağım arkadaşlar? on sekiz bulmuş olacağım. E ben x'e ne demiştim? Birinci makinede çekilen fotoğraf sayısı demiştim. Soruda benden ne istemiş? Birinci fotoğraf makinesiyle çekilen fotoğrafı sormuş. Cevabımız o yüzden on sekiz olmuş oldu. Eğer ikinci makineyi sormuş olsaydı otuzdan on sekizi çıkartıp on iki diyecektik arkadaşlar. Cevabımız on sekiz olmuş oldu. Hemen on yedinci soruya gelelim. on yedinci soru yüzdelerle var için içinde. Denklemde yüzdelere de katacağız. Diyor ki Semiha öğretmen kitap okuma yarışmasında dereceye giren ilk üç öğrencisine aynı ürünün farklı renklerinden birer tane alarak toplamda yüz doksan sekiz lira ödemiştir. Şimdi şöyle bir mevzu var. Birinci ürünü normal fiyatına alıyorsunuz. İkinci üründe yüzde otuz indirim var. Üçüncü üründe ise yüzde elli indirim var. Ama aynı ürün için geçer. Semiha öğretmen de üç ürünü aynı, e, aynı almış. Hemen bakalım. Bu tarz sorularda yüzdelerde olduğu için arkadaşlar ya ürünün fiyatına yüz x deyin ya da on x deyin. Ben on x diyeceğim çünkü onun yüzde otuzu ile yüzde ellisini almak kolaydır. Ürünüm on x olsun. Bunu kafamızdan kendimiz verdik. Ürünümüzün fiyatı on x. on x'in yüzde otuzu kaçtır arkadaşlar? Nasıl hesaplıyoruz? Şöyle hesaplıyoruz. on çarpı otuz bölü yüz diye hesaplayacağız. Paydadaki sıfırlar iki tane, yukarıdaki sıfırlar iki tane olduğu için üç yaptı.
Demek ki on x'in yüzde otuzu üç oldu. üç x diyebiliriz. Çünkü ürünün fiyatına on x demiştik. Burası da üç x oldu. yüzde ellisi zaten yarısı demektir. on x'in yarısı da beş x olacak. Hemen bunları topluyoruz. on x artı üç x artı beş x. Pardon arkadaşlar, üç x oldu dedik ama buradaki üç x yüzde otuzu indirim olarak geçerli. Yani ben bu üç x'i ondan çıkartacağım. Çünkü yüzde otuz indirimli ise onu x'i üç x'ten çıkarttığımda yedi x olacak. Yani burası yedi x olmak zorunda. Aynı şekilde burasına da yedi x diyeceğiz. Toplayalım. on yedi, beş daha yirmi iki x yaptı. Toplam mağazaya ödediği fiyat yirmi iki x. Soruda bize ne demişti? yüz doksan sekiz lira ödemişti. yirmi iki x eşittir yüz doksan sekiz lira ise her tarafı yirmi ikiye böleriz. yüz doksan sekizi yirmi ikiye böldüğümde x dokuz gelecek. Ben başta ürünün fiyatına ne demiştim? on x demiştim. Buradaki x'in yerine dokuz yazarsam on çarpı dokuzdan cevabım doksan T L olmuş olur. B seçeneğidir bizim cevabımız. Burası dikkat edin, şuraya yedi x dedik. Neden? Çünkü onun yüzde otuzu üçtür. Yani üç lira indirim yapılmış. on liradan üç lira indirim yapılıyorsa yedi lira kalmıştır. Aşağıda da beş lira indirim yapılmış. Ondan beş çıkartırsak yine beş kalmış oldu. Hemen alt taraftaki sorumuza geçelim. on sekizinci sorumuz. Bize bir ev planı vermiş. Bu ev planında salonun metrekaresini vermişler. Yatak odalarının metrekaresini vermişler. Antrenin, banyonun, verandanın metrekarelerini vermişler. Bize de diyorlar ki metrekarelerin fiyatları arasında şöyle bir oran var. Her yere de e, fayans yapmayacaklarmış. Yatak odalarına, salona ve antreye parke yapacaklar. Verandayla banyoya da fayans döşeyeceklermiş. Fayansın metrekare fiyatı da parkenin metrekare fiyatının dörtte, e, dört bölü üç katıymış. Toplam ödenen ücret de üç bin yüz doksan T L diyor. Buna göre diyor parkenin fiyatı kaç Türk lirasıdır? Şimdi arkadaşlar bizim bu soruda hemen şöyle bir uyanıklık yapmamız lazım. Önce tüm parkelerin metrekaresini hesaplayacağız. Sonra da fayansların metrekaresini hesaplayacağız. Burada parkelerin metrekaresini hesaplayalım. Nerelere parke döşeyecekti? Salona, yatak odalarına, antreye parke döşeyecekti. Bunları hemen toplayalım. yirmi yedi buçuk, on daha otuz yedi buçuk yapacak. on dört buçuk, altı buçuk, bir de on iki buçuk toplarsak ne yapar arkadaşlar? yetmiş bir metre yapar. yetmiş bir metrekare toplam parke döşeceği yer yetmiş bir metrekare. Toplam parke yetmiş bir metrekare oldu. Hemen geldim bu tarafa da fayansı. Fayans nereydi? Banyo ile verandaya. Orası da zaten yirmi altı buçuk yapıyor. altı buçuk. Banyodan yirmi metrede buradan toplam yirmi altı buçuk yapmış oldu.
Hemen geliyorum. Şimdi burada ben fayansla metrekareye bir fiyat atayacağım. Ben diyorum ki parke üç x olsun. Neden? Çünkü bakın parkede fiyatını dört bölü üçle çarpacağız ya. Payda da üç olduğu için üç x dersem çok kolay olur şimdi. Parkenin fiyatı üç x olsun. Parkenin fiyatı üç x. Parkenin fiyatı üç x ise fayansın metrekaresine bakacağız. Fayansın metrekaresi de parkeninkinin dört bölü üç katıymış. Yani ben üç x ile dört bölü üçü böyle çarparsam şuradaki üçler birbirini götürür. Ne kaldı arkadaşlar? dört x. Fayansın fiyatı da dört x oldu. Hemen geliyorum bunun fiyatlarını çarpıyorum. yetmiş bir ile üç x'i çarparsam ne yapar arkadaşlar? iki yüz on üç yapar. Burası iki yüz on üç x T L olmuş oldu. Hemen geliyorum fayans kısmına. Fayans kısmında yirmi altı buçuk var. Buradaki yirmi altı buçukla ben dört x'i çarpacağım. yirmi altı buçukla dört x'i çarptığımız zaman ne yapar arkadaşlar? yüz altı x yapar. Burası yüz altı x yapar. yüz altı x T L. Toplam ödediği fiyata bakalım hemen. Toplam ne kadar ödemiş? iki yüz on üç lira buradan ödemiş. yüz altı lira da buradan ödemiş. Toplarsam ne yapar? üç yüz on dokuz T L yaptı. Toplam bu tarafa yazıyorum. Toplam üç yüz on dokuz x T L ödemiş oldum. E soruda bana toplam kaç para ödemişti? üç bin yüz doksan T L. E fark ettiniz mi? Bakın aralarında kaç kat var? on kat fark var. Eşittir üç bin yüz doksan T L ise. Hemen bakıyorum. Bu bunun arasında on katsa x kaç olmak zorunda? on olacak ki eşitlensinler. Benden ne istiyor? Parkenin metrekare fiyatını istiyor. Ben parkeye kaç x demiştim arkadaşlar? üç x demiştim. E, x yerine on yazarsak ne olmuş oldu artık? otuz T L olmuş oldu. Cevabımız B seçeneğidir. Güzel bir soru. Bu sorunun sadece uzun olan uzunluğu nereden kaynaklanıyor? Şuradaki dört işlemlerden kaynaklanıyor. Yoksa başka mantığında uzunluk yok. Yani yirmi yedi buçuklar falan, on dört buçuklar belki onlar kafa karıştırabilir. Yoksa mantık basit. Bütün e, parke yapılacak yerleri topladık. Fayans yapılacak yerleri topladık. Toplam ücrete eşitleyip x'i oradan çıkartmış olduk arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. on dokuzuncu sorumuz. Alanı otuz altı birim kare olan A B C D dikdörtgenin kenar uzunlukları birden büyük ve aralarında asal sayılar. Bu dikdörtgenin köşelerinden birinin koordinatını da bize vermiş. Buna göre diyor ikinci bölge demiş bir tane köşesi de dikdörtgenin. Hangisi bu dikdörtgenin köşelerinden biri olamaz diye de bizlere sormuş. Şimdi ben önce şunu düşüneceğim. Bir tane dikdörtgen düşünelim. Aralarında asal olacak. Çarptığımda da otuz altıyı verecek. Ne var? on ikiye üç olur mu arkadaşlar? on ikiye üç aralarında asal mıdır? Hayır değildir. on sekize iki aralarında asal, on iki üç aralarında as, asal değil. on iki, on sekize iki aralarında asal değil.
Başka altı kere altı zaten olmaz. Aralarında asal değil, aynı oluyorlar. Kare olur o zaman zaten. dokuza dört var. Aralarında asal olan tek ikili bu. dokuza dört. Benim de burada iki tane seçeneğim var arkadaşlar. Birinci ihtimalim. Burası dört birim olacak. Burası dokuz olacak. İkinci ihtimalim ise bu şekilde burası dört, burası dokuz olacak. Bunu koordinat sisteminde düşüneceğim. Hemen bu ikiliyi düşünelim. Buraya bir tane koordinat sistemini çizdik. Diğer koordinat sistemimizi de buraya çizelim. Şimdi benden ne demiş? İlk bir tane noktası üçe eksi ikide olacak kesinlikle. üçe eksi iki neresidir arkadaşlar? bir birim, iki birim, üç birim dersek eksi ikide iki birim aşağı geldiğimizde burası üçe eksi iki noktası olsun. Hemen ilk ihtimalimi değerlendireceğim. Uzunluk dokuz yanlamasına n'de olsun. Şimdi dokuz birim sol tarafa kaydırdığım zaman e, köşelerinden biri ikinci bölgede olacağı dediği için bu kesinlikle sola gidecek. Eğer öyle bir şey dememiş olsaydı şu ihtimali de düşünecektik. Mesela dikdörtgen belki de böyle gelecekti. Ama köşelerinden biri ikinci bölgede dediği için bildiğiniz üzere koordinat sisteminde ikinci bölge burasıdır. Demek ki dikdörtgen kesinlikle şu şekilde gelecek. Hemen bunu hesabını yapacağız. Nasıl yapacağız? dokuz birim sola gelsin diyorum. üç birim buradan geldi. Geriye altı birimim kaldı. Demek ki altı birim de buraya gelecek. Eksi altı yaptı. Şuranın noktası ne oldu arkadaşlar? Eksi altıya dikkat edin, şurası değişmedi. Yine eksi altıya eksi iki. Bir tane kenarımız bu. dokuz birim geldik. dört birim de yukarı çıkacağım demek ki. dört birim yukarı çıkarsam asansör mantığı gibi. Eksi ikinci kattayım. dört kat yukarı çıkarsam ne olur? İkinci katta. Çünkü yukarı çıkmalar y'yi etkiler. Sağa sola gitmeler x eksenini etkiler. Ne oldu burası da arkadaşlar? üçe iki noktası olmuş oldu. Bakın şıklarda bir tanesini yakaladım. üçe iki. Eksi altıya eksi iki de var. İki tane şıkkımı zaten bu şekilde elemiş oldum. Hemen buraya geleceğiz. Burası da ne olur arkadaşlar? Eksi altıya iki noktası olmuş oldu. Bu şıklarda yok. İki tane ihtimal buradan geldi. Hemen diğer ihtimalimizi düşünelim. Bunu yaptık. Şimdi artık bunu yapacağız. üçe eksi iki noktamız sabit. Zaten burada. Hemen geliyorum. Ne yapacağım? dört birim yukarı çıkmıştık. Şimdi dokuz birim yukarı çıkacağız. Eksi ikiden dokuz birim yukarı çıkarsam ne olur arkadaşlar? yedinci kata gelir. Yani burası aslında üçe yedi olmuş oldu. Aynı anda bir de ne olacak? Sol tarafa kaç birim gideceğim? dört birim. üçteyim. Sola üç birim geldim. Bir tane daha gittiğim zaman dört gitmiş olacağım ama eksi bire gelmiş olacağım. Burası eksi birdir. Eksi bire eksi ikidir.
Bakıyorum şu an hala şıklarda aradığım ifadeler yok. Kaç kat yukarı çıkacaktım? Yine e, dokuz kat yukarı çıkarsam eksi bire yedi olmuş olur burası da. Şu nokta eksi bire yedi olur. Bakın eksi bire yedi şıklarda var. Demek ki ikiye yedi noktası olamazmış arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Burada iki durum vardı ve bu iki durumu da değerlendirmemiz gerekiyordu. Gerçekten güzel bir soruymuş. Yani L G S'de çıksa bu soru, bir önceki iki soru özellikle ikisi beraber neden L G S'de çıktı dedi, de, denmez yani. Kalite açısından güzel sorular. yirminci sorumuza bakalım. A B C D kareymiş. Karenin özelliği nedir arkadaşlar? Tüm kenarları eşit. Ve bize karenin alanını vermiş yirmi beş. E, hangi sayının karesi yirmi beştir? beşin karesi. Demek ki şu uzunluğumuz beş birim. Bu uzunluğumuz beş birim. Ben geliyorum hemen şöyle bir hesap yapıyorum. Diyorum ki yediye bir ise B noktası beş birim C'den ne olmuş? Sağ tarafa gidilmiş. Hemen giden noktadan yani yediden beşi çıkarttığım zaman C'nin X noktasını bulmuş oldum. ikiye bir olmuş oldu. Şu C kısmı. E beş birimde ne olacak? Aşağı ineceğim. Buradan beş birim aşağı indiğimde bu sefer Y'yi etkileyecek. Aynı az, az önce söylediğim gibi asansör mantığıyla. Birinci kattan beş kat aşağı inerseniz eksi dördüncü kata gelirsiniz. D noktası da iki eksi dört oldu. Bana zaten ikiye D noktasının koordinatlarının toplamını sormuştu. iki ile eksi dördü topladığım zaman cevabım eksi iki yapacak. Yani C şıkkı olmuş oldu. yirmi birinci soruya bakalım. Kareli kağıt üzerinde verilen eksi üçe iki noktasındaki yelkenli gemide bulunan define avcıları haritada belirlenen A ve B noktalarına ulaşmak istiyorlar. Buna göre A noktasının apsisi ile B noktasının ordinatı. Apsis neydi arkadaşlar? X ekseni. X ekseni. B de şey, ordinat da Y ekseni. Hemen bakıyorum. Burası eksi üçe ikiymiş. Biz ne dedik bu, bu tarz sorularda? Önce orijini yani sıfıra sıfır noktasını bulacağız. Peki hocam nasıl bulacağız? Şu şekilde üç birim sola gelmiş bu. Eksi üçte olduğuna göre. Demek ki ben ters mantık gideceğim. üç birim sağa gideceğim. bir, iki, üç. Burası oldu. Bu bulduğumuz yer arkadaşlar y ekseni. Ve buradan kaç birim aşağı inmem lazım? iki birim. Neden? Çünkü iki birim yukarı çıkmış. Hemen geliyorum. Aşağı iniyorum iki birim. Burası orijin oldu. Burası sıfıra sıfır noktası. sıfıra sıfır noktamız burası. Hemen neyi hesaplayacağım? A noktasını. iki birim sağa gitmişim. bir, iki. iki birim de aşağı gelmişim. Bu arada y eksenini çizmeyi unuttuk. Şurası da y ekseni oldu. Tamamdır. iki birim sağa gitmişim. iki birim aşağı gelmişim. A noktası ne oldu arkadaşlar? ikiye eksi iki oldu.
Bana A noktasının x eksenini sormuştu. Yani ikiyi. Şuraya not alalım iki. Hemen B eksenini hesaplayacağım. Başlıyorum saymaya tekrardan. bir, iki, üç, dört birim sağa geldim. Bir birim de yukarı çıktım. dörde bir noktası da B, B'dir. Benden ne istemiş? B'nin ordinatını istemiş. B'nin ordinatı ne olacak arkadaşlar? bir. Topluyorum. Absisle ordinatı iki ile biri toplarsak üç yapar. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. yirmi birinci sorumuzun cevabı B oldu. Hemen diğer sorumuza geçelim.